Kur'an, insan insan arası ilişkilerde nasıl davranacağımızı bize söyleyerek insan insan arası ilişkiyi de insan Allah arası ilişkinin bir parçası kılıyor. Bir daha istiyorsanız tekrar edelim gerekirse. Burası çünkü ahlakla ilgili bakışta çok önemli bir konu. Şimdi biz e, birçok kimse namaz, oruç, namaz, e, diğer birçok şeyi insan Allah arası ilişki olarak görüyor. Diğerlerini insan insan arası ilişki olarak görüyoruz. İşte rüşvet, gıybet yapmamak, e, insanların ticarete üç kağıtla konmamak gibi şeyleri. Bunlar insan insan arası ilişki diyor diyoruz. Şimdi fakat Allah bize tartıda ölçüde hile yapmayın, rüşvet almayın, gıybet etmeyin dediğinde ne oluyor? Artık o bizim sırf benim Ahmet'in malını çalmış olmuyorum ki. Sırf Ahmet'in arkasından konuşup da onun gıybetini yapmış olmuyorum ki. Aynı zamanda Allah'ın yapma dediği bir emri çiğnemiş oluyorum. Yani oradaki bir tek Ahmet'in hukuku değil. Allah'ın ortaya koyduğu hukukun çiğnenmesi, Allah'ın ortaya koyduğu sözün çiğnenmesi var. O açıdan İslam, insan, insan arası ilişkileri, başkalarının ahlak dediği alanı da ibadete dönüştürmüştür diyebiliriz. Yani dinin bir parçasına dönüştürmüştür. Bu nedir? İslam açısından Allah'la ilişki olabilecek en üst ve en önemli ilişki tarzı olduğu için aslında İslam insanların ahlak olarak adlandırdığı alanı ontolojik açıdan seviye atlatmıştır diyebiliriz. Daha doğrusu ontoloji kelimesi felsefi kelime geçince birazcık aklı bulananlar olabilir. En azından şöyle ifade ettiğim bir ontoloji kelimesini kullanmadan. Yani İslam insan insan arası ilişkileri önemini arttırmıştır. Çünkü niye? Allah'ın emirlerini yapmaktır aynı zamanda insanlara zarar vermemek, insanların hakkında iftira üretmemek diyerek bir üst kategoriye almıştır. Ha, başka insanlar da yine gıybet yapmayın, üçkağıt yapmayın diyebilir. Yani iki kişi de aynı eylemi yapılmamasını talep ediyor olabilir. Bir ateist de aynı şekilde talep edebilir. Ateist Müslümandan daha da ahlaklı o açıdan belli konuda da olabilir. Hristiyan da, Yahudi de, o ayrı bir şey. Fakat şurası çok açık ki Allah'tan bir emir olduğunu kabul etmek, bunu bir Müslüman gibi, bir Hristiyan gibi, bir Yahudi gibi, o emirleri daha e, üst bir kategoriye koymak demektir. Allah'ın istekleri olduğunu söyleyerek. Ha, bu Metaverse ile ilgili konuda niye geçtim? Yani İslam'ın ahlak prensipleri her alanda geçerli. Metaverse olunca da geçerlidir. Yani orada birinin kripto parasını çalmamanız, yani yine hırsızlıkla ilgili bir emir orada da geçerli. Yani Müslüman e, nasıl ki camiden çıkıp da dışarıya çıkınca bizim Allah'la ilişkimiz bitmiyor. Veyahut da ne bileyim Türkiye'den başka ülkeye geçince, internete girince olmuyor. Aynı şey Metaverse için de geçerli. Yani Allah her an her yerde var. Metaverse'deki o sanal alemde de var. O açıdan yani Allah'ın olmadığı bir alan olmadığına göre e, Metaverse'de de İslam'ın, yani bu gıybetle ilgili, işte hırsızlıkla ilgili, bilmem şununla ilgili hiçbir ahlaki prensibinin yok olmadığını da e, baştan belirtmek lazım.